Merhabalar herkese. Bugün arkadaşlar tuzakların ikinci şeyini çekeceğiz. Biliyorum yani 2 haftadır video yükleyemedim. Üzgünüm. Ve bunun için de bugün 2 tane video yükleyeceğim. Bugün tuzakların ikincisini çekiyorum. Ondan sonra da bir tane maç analizi yapacağız. Ama maç gerçekten çok güzel bir maç. Tamam neyse. Daha fazla da bekletmeden videomuza geçelim. Şimdi Noah Ark tuzağı diye bir tuzak var. Daha önceden gördüğümüz İspanyol açılışından geliyor. Öncelikle bu tuzak genel, yani çok sonra olan bir tuzak ama aslında olağan varyantlardan geliyor. Yani bu ana varyantlardan biri İspanyol'da. ED4. Yani gerçekten şimdi şöyle söyleyebilirim ki bu bir ana varyant. Çok açık söylüyorum, bu bir ana varyant. Ama şöyle bir şey var. Beyazlar burada piyonu alırsa tuzağa giriyor. At G5 gibi bir hamleyle buradan inisiyatifi alıp oyununu oynayabilir. Ama at D4 alınca at D4, vezir D4, C5. Şimdi vezir D5, file E6, vezir C6, öne fili kapatıyoruz ve veziri geri kaçınca da C4 sürerek rakibin filini düşürüyoruz. Şimdi Tarrasch'ın bulduğu bir tuzak var. Ünlü Alman oyuncu Siegbert Tarrasch beyazlarla yine çok güzel bir tuzak bulmuş ve yine İspanyol'dan geliyor. A6, fil A4, at F6 ve açık İspanyol. Beyazlar rok atıp oradaki piyonu veriyor. Eğer alınırsa açık İspanyol oluyor ve D4. Yani şimdi kaleyi E1'e gele ED4 gibi bir alışa kaleyi E1'e gelip rok atmamış şaha bir baskı yapmak. Beyazın orada bu piyonu vermesinin amacı. B5, fil B3, D5 ve D çarpı E5. Bu ana varyant olarak biliniyor. Fil E6. Hatta bu konumdan ünlü kadın usta Judith Polgar'ın da bir maçı var. Çok ünlüdür Mamedyarov'la. C3, fil E7, kale E1. Şu anda tamamen ana varyanttan gidiyoruz. Rok, at D4 ve vezir D7. Yani şimdi burada yine önceki tuzakta gibi konum çok eşit gözüküyor. Ama çok basit bir alışla rakipten taş kazanıyorsunuz. At çarpı E6. Çok güzel bir hamle arkadaşlar. Açmazlardan yararlanın. Şimdi beyazlar ve siyahlar vezir E6 alırsa kale E4. Şimdi şöyle derse de ben piyonla alayım. Ne oluyor? Tekrar kale E4. Birinde dikeyden, diğerinde de yataydan veziri açmazı alarak taşı kazanıyor. Şimdi Smith-Morra Gambit'i Sicilya savunmasından gelen bir şey. Bu da Sibirya tuzağı. CD4, C3. Burada beyazlar inisiyatif için bir piyon veriyor. Ondan sonra Ana varyant burada almak. D alır C3. At alır C3. At C6. At F3. Beyazlar bir tempo önde gidiyor ve merkez artık tamamen onda. Aynı zamanda açık bir C hattı var normal varyantlardan farklı olarak. Smith Morra'nın da amacı bu zaten. E6, fil C4, vezir C7, rok, at F6, vezir E2. Bunlar normal gelişim hamleleri ve at G4. Bu tuhaf bir hamle açıkçası. Yani filim çıkmamış, filim çıkmamış, kalem çıkmamış, kalem çıkmamış. Dört taşım çıkmamışken bir taşla tekrar oynanıyor. Anlamsız gibi gözüküyor ama basit bir savuşturma diye düşünülen bir hamlede rakibi çok güzel cezalandırıyor. H3. Şöyle söyleyelim. Bu hamle çok normal gibi gözüküyor. Ama siyahlar bunun gelmesinin amacı zaten rakibi H3 oynatmaktı. At D4. Eğer alırsa vezir boşta. Atla boştaki atı alırsa mat. Eğer vezir D3 oynarsa da, yani veziri kaçarsa da bu sefer atla atı alıyor. Rakip alınca da bu şekilde mat ediyor siyahlar. Şimdi daha farklı bir olta tuzağı. Olta tuzağını önceki partta göstermiştik. Ama başka bir yolu daha var, yani başka bir yapılış şekli. Bu sefer at değil fil kullanılıyor. Yine İspanyol A6'lı. Ama bu sefer kırışmalıdan geliyor. Normal İspanyol'dan değil, kırışmalı İspanyol. Kısa rok ve fil G4. H3 H5. Bunu daha önceden gördük. Ama orada G4'te bir at vardı ve biz atı kullanıyorduk. Alır, alıyor, alıyor. At alır E5, vezir H4. F3, G3, at G4 ile H2'deki matı savuştursa bile vezir H1 mat. Bu sefer at değil bir fil kullanıyoruz orada. Ve şimdi çok kısa bitmiş bir maç var. Meveren Jan Selman maçı. D4, at F6, C4. Buraya kadar ana varyant. Yani normalde E6 gibi hamlelerle siyahlar oyuna devam ediyor. Ama E5 oynamış siyahlar. Piyonu veriyor. Budapeşte savunması diye geçiyor. Hiçbir zaman gambit olarak geçmez. Çünkü beyazlar piyonu ne kadar korursa korusun siyah o piyonu çok rahat bir şekilde alır. Ama at E4. Şimdi bu çok, yani şu nasıl desem, ilginç bir varyant. At E4 Fajarowicz varyantı diye geçiyor ama yani siyah bu varyantta amacı piyonu almak değil. Ana varyanttaki gibi siyahlar at G4 oynamıyor.
At G4 ana varyant olarak biliniyor. At E4 hamlesinden sonra fil B4'ü kesmek için beyazlar A3 oynuyor. D6 siyahların artık piyon fedası yaptığı çok net çünkü verdiği piyon alan piyonla kendi diğer piyonu değişiyor. Aldı. Ve yani şimdi siyahların gelişim avantajı yüzünden bilgisayarda sonunda konum biraz eşit gibi vermeye başladı. Her ne kadar siyahlar bir piyon geri olsa da. Ama G3. Yani şimdi bilgisayar eşit veriyor. Ama böyle eşit gözüken bir konumda şimdi neden böyle bir sonuç verdi? Kısaca bakalım. İki hamlede beyazlar terk etmiş. At F2. Evet, vezir ve kaleye çatal atıyoruz. Ama şöyle düşünüyor beyazlar. Ben şah F2 aldım. Ne oldu? Fil çarpı G3. Ve artık siyahlar çok net bir şekilde üstün. Vezir boşta ve şah da veziri koruyacak bir yere gidemiyor. Fil piyon veya şahla alındığında da vezir oraya gelip taş kazanacak. Şimdi Viyana'da bir tuzak var. Viyana'da yine E4'ten geliyor. Pek çok tuzak zaten E4'ten geliyor. At C3, at F6, fil C4 ve at çarpı E4. Yani şöyle ki genelde satranç hocalarımız bize şöyle der. Bu atla bu fil genelde böyle ilk olarak gelişmesin. Çünkü şöyle bir şey var derler. Alınınca D5. Yani taşlar çatallanıyor ve siyahlar verdiği taşı geri alıyor. Beyazlar da verdiği piyonu geri alıyor. Ana varyant olarak şuna bakalım. Fil D3, D çarpı E4, fil çarpı E4 ve F5. Siyahlar merkezi genellikle değil hatta tamamen kendisine almış bulunmakta ve kendisi için üstün bir konumda rahatlıkla giriyor. Ama beyazlar şöyle demiş. Ben buna hazırlıklıyım kardeşim. Sen böyle atınla alırsan ben de direkt sen gider senin F7'deki piyonunu alır, ardından da merkezdeki atını alırım diyor. Şah F7 ve at alır E4. Şimdi şahın roku bozuldu ve merkeze yakın bir yerde kaldı ama şöyle söyleyelim. Siyahlar düzgün bir savunmayla orayı püskürtebiliyor. Örnek D5 hamlesi var. Bilgisayarında önerdiği tüm merkezi kendine alıyor. Tekrar. Ama siyahlar çok normal ama kötü bir hamle olan At C6'yı oynamış. Bilgisayar da öyle vermiyor ama vezir F3 gibi bir hamle var. Çünkü şimdi şöyle ki böyle bir şah kaçışı, E8, E6 gibi kötü karelere kaçışlar var. Ama siyahlar burada gösterdiğim gibi şah G8 oynamış ve işte bu oyunu bitiriyor. Beyazlar bu konumda at G5 oynuyor. İki yerden mat istiyor ve siyahlar için artık konum çok net bir şekilde kayıp. Ve şimdi iki tane oyuncunun oynadığı bir maç. Borseni Lotstein. Sicilya ana varyanttan D6'lı. D6'lı ana varyanttan. Şimdi at D4, at F6, at C3. Buraya kadar ana varyanttan gidiyor. İki tarafta normal normal oynuyor. Ve G6. Bu varyant Dragon varyantı olarak geçiyor. Zaten siyahların amacı da G6 fil G7 oynamak. Ama beyazlar bu konuda büyük ataklar elde edebiliyor şaha karşı. F3, G4 gibi baskılama hamleleriyle. Ve şimdi normalde eğer böyle bir konuma erişirseniz ilk olarak sizden F3 oynayın tavsiyesi gelir hocanızdan. Ve F3 hamlesi gerçekten doğru bir hamle. Doğal da bir hamle. O kadar gözükmese de E4 piyonu destekliyor. G4 sürüşünü destekliyor. H4, file 3, vezir D2, uzun rok gibi planlar besliyor. Ama beyazlar şöyle demiş. Ben direkt file 3 oynuyorum. Peki file 3 neden kötü olabilir? Aslında o kadar kötü değil. Çünkü kötüyü kanıtlamak isteyen siyahlar bu konuda at G4 oynamış ve çok basit bir şekilde taş kaybetmiş. Fil B5, fil D7 ve vezir G4 alışı var. Şimdi diğer varyanta bakalım. At C6 kapatırsa ne oluyordu? Alıyoruz. Aldığında da kalite kazanıyoruz çok güzel bir şekilde. Ve oyun kazanç oluyor beyazlara. Şimdi bir tane daha maçımız bulunmakta. E4, C5 ve bu sefer Smith-Morra gambitinden geliyor bu oyunda. Ve C3, D alır C3, at alır C3, D6, fil C4, at F6, E5 ve oyun burada eşit. Beyazlar bir piyon daha veriyor diye gözüküyor. Zaten siyahlar alınca oyunu kaybetmiş. Öncelikle siyahlar basitçe bir at FD7 kapatır. Sonra E6'da bir izole düşecek bir piyona karşı. Beyazda bir piyon eksik. Eşit bir konumda oyun devam eder. Ama E5'e siyahlar D çarpı E5 almış. Ve önceki oyunlarda gördüğümüz tuzakların bir benzeri burada var. Fil F7. Şah fili alınca vezir düşüyor.
Şimdi daha önceden gördüğümüz legal tuzağının bu sefer de İskoç formu. E4, E5, at F3, at C6 ve D4. Bu da bildiğiniz, bu da İskoç açılışı. ED4 ve fil C4. Beyazlar oradaki piyonu almıyor. Bu İskoç gambiti varyantına giriyor. Şimdi D6 ve C3. Yani beyazlar çok net bir şekilde zaten o piyonu vereceğini belli ediyor. Zaten vereceğim kardeşim, ben gelişim için vereceğim diye adeta siyah bağırıyor. D çarpı C3, at çarpı C3 ve fil G4. Legale benzer bir konum oluşmaya başladı yavaş yavaş. Rok ve at E5. Evet işte legal konumu buradan gelmiş. Siyahlar at E5 oynuyor ve beyazlar alıyor. Siyahlar da boştaki veziri alınca daha önceden gördüğümüz gibi legal matı oluyor iki hamlede. Şimdi From Gambit'i siyahlarla oynanan ilginç bir maç. Oynama şekli. F4, E5, F, yani yanlışlıkla en sonuna geçtim, üzgünüm. F çarpı E5, yani beleş bir piyon. Yani eğer makine olursanız bu maçı çok rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Çünkü yani hesaplayabilirsiniz ama insanlar, yani normal oyuncular bu konumda o kadar zorlanır ki tutmakta. Sırf bunun için F4 hamlesi birinci hamle olarak oynanmaz. D6 alınıyor. Yani bu konumu tutması çok zor. Aslında şöyle diyeceksiniz. Ne oluyor ki tutması çok zor? Veya neden makineler tutabiliyor da bir insanın tutması çok zor? Şöyle ki arkadaşlar, at F3 gibi normal bir hamlede G5 var. Yani siyahlar ölümüne hücum edebiliyor bu varyantı. E4, G4 ve E5. Şimdi G alır F3, E alır D6. Karşılıklı taşlar alındı. Ve bundan sonra da vezir H4, G3 zorunluydu. Vezir E4, Şah F2 ve vezir D4 şah. Şah E1 kaçışına isterseniz bir bakabiliriz. Ona da F2 şah. Şah E2'ye de fil G4 ile rakibi mat edebiliyor siyahlar. Onun için beyazlar şah F3 alınca da fil G4 ile vezir düşüyor. Şimdi lichess.org üzerinden oynanmış kısa bir maç. F4 E5 yine From Gambit'inden geliyor. At F3 ve G5. Yani bu kadar 1999 ratingli bir adam bile dediğim gibi tutması çok zor. En ufak bir dikkat dağınıklığı burada sizi mat ettirir. Ve burada beyazları olduğu gibi. H3 ve fil G3 mat.
Şimdi daha öncesinde dediğim üzere Fajarowicz varyantına bir tekrar göz atacağız. Sonuncu şey olarak. D4 at F6, C4 E5, D alır E5 ve at E4. At F3 bu sefer. Farklı bir varyant. Ve B6. Gerçekten yani siyahlar beyazı kandırmaya oynuyor bu konumda. Ve beyaz direkt atlamış vezir D5. Şöyle diyor. Kardeşim sen niye böyle bir hamle oynadın? Sen hem kaleni hem atını benim vezirimin dibinde tutuyorsun. Ben niye almayayım? Fil B7. Siyahlardan bir fil fedası daha geliyor. Vezir B7 ve at C6. Şimdi vezir köşede sıkışmış gibi görünüyor. Buradan bir kaçış yolu var ama tuzak şöyle gerçekleşiyor. Vezir A6, fil B4 şah, fil D2 ve at C5. Vezir basitçe düştü. Yani devam var. Bundan sonra fil D2 alınca da A6 çok güzel bir şekilde taşımızı geri alıyoruz veziri düşürerek. Ama gerçekten beyazlara kazandıran hamle bu konuda vezir A6 değil, at D4 hamlesiydi. Şimdi siyahlar da şöyle düşünürse ne olur? Şimdi de senin atın beleşte. Alıyor. Ve vezir alır E4. Feda ettiği taşı E4'teki atı geri alarak geri kazanmış oldu. Ve bu konu eğer böyle oynansaydı beyazlara kazanç olurdu. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Bugün bir tane daha video çekeceğim çünkü önceki hafta video çekememiştim. Bu arada size bir duyurum daha olacak. Artık tüm videoları pazar günü çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.